Arkadaşlar, bugün noodle videosu çekeceğiz. Noodle bunun içinde. Noodle'ı alıyorum. Noodle'ı aldık. Şimdi bunu çaydanlığın içine koyuyoruz. Koyuyoruz. Oo, yaktıydı beni var ya. Soslarımızı döküyoruz. Soslarımızı döktük. Şimdi bunun pişmesini bekliyoruz. Noodle'ımız oldu. Şu an buhar çıkıyor, tam gözükemeyebilir. Sabitimde. Bunu sütlaca getiriyoruz. Döküyoruz. Döktük. Şimdi bunu tabağımıza döküyoruz. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Karıştırıp geliyorum. Noodle'ımızı yaptık. Arkadaşlar, şey diyeceğim size. Siz bunun hangi çeşidini seviyorsunuz? Sebzeli mi, tavuklu mu? Daha başka bir şeyler var da onlar aklıma gelmiyor. Yazmak isteyenler onları yoruma yazabilir. Arkadaşlar. Bir de noodle'ı hiç yediniz mi, yemediniz mi? Onu da yorumlara yazınız. Arkadaşlar. Ben de şey alacağım, noodle çubuğu bir güne. Instagram'dan alacağım. Aldım mı onu da gösteririm size. Onunla beraber video çekeriz size bir tane daha. Tavuklusunu çekeriz, evet. Tavuklusunu çekeriz. Bilmiyorum, olmayabilir. Çok uzanıyorlar bunlar. Hop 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 hop. Arkadaşlar size şey diyeceğim. Yorumları yazınız. En çok kolay mı seviyorsunuz, Fanta mı ve Sprite mi? Yorumları yazınız onu. Arkadaşlar görüşürüz. Afiyet olsun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açınız. Bay bay.